Reyhan Hanım, 20 dakikalık sürenizi başlatıyoruz. Mutfakla ilgili ilk izleniminiz nedir?
Gördüğüm üzere küçük bir mutfağı var. Fazla ürünleri zaten çocuk odasından çıktı. Burada çok bir şey çıkacağını tahmin etmiyorum. Ama yine de bakarak kontrol etmek istiyorum. Neleri var aslında çok da merak ediyorum. İlk olarak fırınla başlayayım. Kızartma tenceresi. Söylediği kalıbın devamı burada ve kullanılmış. 2 adet cam kase bulunuyor. Benim için normal. Bunlar zaten kullanılan ürünler. Fazlalık olarak görmüyorum. Dolaplara geçtiğimde cam kaseleri ve burada kahvaltı takımı büyük ihtimal. Bir adet kase.
Şu ana kadar mutfak umduğunuz gibi mi?
Umduğum gibi, yani aslında umduğum değil de düşündüğüm gibi, yani fazlasını umardım ama fazlası yok şu an. Gayet kullanabilecek, kullandığı kadarını görüyorum. Yukarı baktığım zaman evet, tencere takımı burada. Devamı yan dolapta diye düşünüyorum. Çünkü 2 adet takım olarak olduğunu söylemişti. Burayı açtığımda da bir düdüklü tencere ve takımının kullanmadığı pilav tenceresi bu ve hiç kullanılmamış. Bunu ayırmış zaten. Ve çelik tencerelerin devamı ve döküm tenceresi, 2 adet de tava. 4 kişilik bir aile için bunlar normal. İçeri gelenler hariç, onları söylemiyorum. Alt dolaba geçtiğimde yemek takımları gayet normal, yeterli. Kasesi, servis tabağı tamamıyla 6 kişilik. Arka kısmı devam etmek istiyorum. Burada saklama kapları var. Dün Selver Hanım'da bunlardan 10 üzeri 12 ya da 14 adet olabilir. Onu bile fazla düşünmemiştik kullandığı için ama burada tamamıyla 6-7 adet var. Bu normal ve şu tereye gelmek istiyorum. Tamamıyla bardakları burada. Dolapta ekstra hiçbir bardak yok. Sadece gözüme çarpan çaydanlıklar var. Bunları da alacağım tabii ki. Çay bardağı, çay bardağı ve su bardağı.
Çok misafir ağırladığını söyledi. Bu kadar bardak yeterli mi sizce?
Kendisi için bu kadarı yeterli. Devamının da Merve Hanım zaten çocuk odasında olduğunu söylemişti. Su bardağı takımını bıraktığını söylemişti. Devamı orada olduğu için bana bunlar normal ve mutfağı küçük. Açmamış olmasının sebebini şu an gerçekten anlıyorum. Bardaklar yeterli. Fincan sadece bir adet Türk kahvesi fincanı var. Ve bir adet torba olduğu söylenmişti. Fazla değil. Kupaları da 2 kişi kahve içiyorlar. Hatta 4 falan yeterli. Ve şurada da zaten bardak takımı varmış devamında. Bir takım daha var. Yani iki takım onun için yeterli, fazla değil.
Tezgahta 3 adet vardı. Burada da 2 adet çaydanlık var.
Orada 2 adet çelik çaydanlık ve bir adet de elektrikli bir çaydanlığı var. Burada da 2 adet porselen çaydanlık görüyorum. Bunlardan birini almak istiyorum. Çünkü çeliklerden de birini alacağım.
Şunu ona bırakmak istiyorum hanımefendiye çünkü gördüğüm üzere bir elektrikli ısıtıcısı yok. Bunu hem kendine çaydanlığı yetmediği sürece misafir için ve ısıtıcı olarak da kullanabileceği için bunu ayırıyorum. Şu çaydanlığını hangisini alsam acaba? Bunu alıyorum. Bunlar onun için yeterli. Orada bir dolap daha varmış. Oraya da bakmak istiyorum. Umarım oradan ekstra bir şeyler çıkarabilirim. Çünkü en az ürün ben bu mutfaktan götürmüş olacağım. Burada doğrayıcı takımının parçalarını görüyorum. Bir adet de çok büyük bir tava görüyorum. Bunu niçin kullanır bunu bilemiyorum açıkçası ama şu kek kalıbı bir tane daha buldum. <laughs> Sonunda fazla bir şey buldum. Bu kek kalıbını ayırıyorum. Umduğumu bulamadım. Ben buradan sadece 2 adet çaydanlık ve 1 adet kek kalıbıyla ayrılıyorum.
Salona gidelim, yorumları dinleyelim.
Fazlası zarar.